İsrail Başbakanı Lapid, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la görüşmesinde İran'la yürütülen nükleer müzakereler sonucu varılacak anlaşmaya bağlı kalmayacaklarını ve Tahran'ın nükleer güç elde etmemesi için her şeyi yapacaklarını söyledi. İsrail hükümetinden yapılan yazılı açıklamaya göre Yair Lapid, Macron'la İran nükleer müzakerelerine ilişkin telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İran'ın nükleer anlaşmaya geri dönmesine ve İran'a daha fazla taviz verilmesine karşı olduklarını ifade eden Lapid, İsrail bu anlaşmaya bağlı kalmayacak ve Tahran'ın nükleer kapasite elde etmesini önlemek için her şeyi yapacağız ifadelerini kullandı. Lapid, İranlıların nükleer müzakerelere ya al ya git biçiminde yeni bir teklifle yaklaştığını Fransa Cumhurbaşkanı'na aktararak, İranlıların daha önceden nükleer programa ilişkin iki bin on beşte imzalanmış kapsamlı ortak eylem planına yeni maddeler ekletmekte çalıştığını savundu. İsrail Başbakanı bu yeni anlaşmanın İran'ın terör ağına güçlü yatırım akmasının ve ordusunun güçlendirilmesinin önünü açacağını vurguladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un da İran'ın nükleer silah elde etmesinin önlenmesi konusuna bağlılığını vurguladığı ifade edildi. İran ve nükleer anlaşmanın tarafları arasında Nisan iki bin yirmi birden bu yana devam eden müzakerelerde sona gelinirken, müzakerelerin koordinatörlüğünü üstlenen Avrupa Birliği'nin sunduğu taslak anlaşma metni sonrasında taraflar nihai anlaşmaya varma konusunda pozitif mesajlar vermişti. İran'la Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri Amerika, Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa ile Almanya arasında iki bin on beşte yaptırımların kaldırılması karşılığında Tahran'ın nükleer faaliyetlerinin düzenlendiği ve denetim altına alındığı bir anlaşma imzalanmıştı. Washington, eski Başkan Donald Trump döneminde iki bin on sekizde anlaşmadan tek taraflı olarak çekilerek İran'a yeniden yaptırım uygulamaya başlayınca Tahran'da anlaşmadaki taahhütlerini kademeli olarak durdurmuş ve yeniden yüksek düzeyde uranyum zenginleştirme dahil bir dizi adım atmıştı. Anlaşmanın yeniden uygulanmasını sağlamak ve Amerika'nın anlaşmaya dönüşü için Nisan iki bin yirmi birden beri Avrupa Birliği'nin koordinatörlüğünde Viyana'da yapılan müzakereler sekiz Ağustos'ta sona ererken, müzakerelerin koordinatörlüğünü üstlenen Avrupa Birliği'nin sunduğu taslak anlaşma metni sonrasında Taraflar nihai anlaşmaya varma konusunda önceki aylara nazaran çok daha olumlu işaretler vermişti. İran Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği tarafından sunulan ve nükleer müzakerelerde nihai yol haritası olarak kabul edilen anlaşma taslağına ilişkin görüşlerini on beş Ağustos'ta Avrupa Birliği'ne iletmiş ve taslak metne verdikleri yanıta karşılık Amerika'nın cevabını beklediklerini açıklamıştı. İran'ın yanıtını makul olarak niteleyen Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, bugün konuyla ilgili açıklamasında, Avrupa Birliği'nden olumlu yanıt gelmesi halinde bu hafta sonu İran'la nükleer anlaşmaya varabileceğini söylemişti. Son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı nükleer silah tehdidini yeniden gün yüzüne çıkardı. Nükleer silahların kullanılması ihtimali ikinci bir Çernobil faciası korkusuyla dünyayı endişelendirmiş durumda. seksen yıldır var olan nükleer silahlar birçok ülke tarafından ulusal güvenliklerini güvence altına alan caydırıcı bir tehdit olarak görülüyor. Ülkeler nükleer silahlanmayı adeta bir yarış halinde sürdürüyor. Dünyada nükleer silaha sahip olduğu bilinen dokuz ülke bulunuyor. Çin, Fransa, Hindistan, İsrail, Kuzey Kore, Pakistan, Rusya, Amerika ve İngiltere. Öte yandan hangi ülkenin ne kadar nükleer başlığa sahip olduğu da ortaya çıktı. Rusya, dünyada en fazla nükleer silaha sahip ülke konumunda. Rus ordusunun Ukrayna Savaşı nedeniyle Başkan Putin'in özel savaş durumuna geçirilmesi emrini verdiği nükleer silah envanterinde altı bin iki yüz elli yedi başlık bulunduğu tahmin ediliyor. Rusya'yı takiben Amerika ikinci en fazla nükleer silaha sahip ülke. Amerikan ordusunun envanterinde beş bin altı yüz nükleer başlık olduğu biliniyor. Çin'in ise uzun menzilli, kıtalar arası ve menzili on üç bin kilometreye ulaşan balistik füzelerden olmak üzere üç yüz elli nükleer başlığa sahip olduğu belirtiliyor. Çin'den sonra en fazla nükleer silah bulunduran ülke ise Fransa. Fransa bin dokuz yüz ellilerin sonunda nükleer silah üretti ve ilk bombayı bin dokuz yüz altmışta test etti. Ülke envanterinde yaklaşık iki yüz doksan nükleer silah bulunuyor. bin dokuz yüz elli iki ila bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında İngiltere kırk beş nükleer silah test etti. İngiliz Stratejik Savunma Belgesi, ulusal güvenliğin nihai garantisi olduğu gerekçesiyle İngiltere'nin nükleer silahlara sahip olmaya devam etmesini tavsiye ediyor. Birleşik Krallık iki yüz yirmi beş adet nükleer başlıkla hazırda bekliyor. Son yıllarda Pakistan, nükleer gücü hem askeri hem de sivil amaçlı kullanmasına olanak sağlayacak teknolojiye ulaşmaya çalıştı. Son verilere göre ülkenin elinde yüz altmış beş adet nükleer başlık mevcut. Pakistan'ı takibense Hindistan geliyor.
Hindistan sivil amaçlı nükleer enerji programında Rusya'dan yardım alıyor. Envanterinde ise yüz altmış silah bulunuyor. İsrail dünyadaki ciddi nükleer silah gücü olan ülkeler arasında olarak değerlendiriliyor. İsrail'in elindeki nükleer silahların otuza yakınının savaş uçaklarınca taşınan güdümsüz bomba şeklinde olduğu, altmışa yakınının ise orta menzilli balistik füzeyle taşınan başlıktan oluştuğu tahmin ediliyor. Nükleer ilgisiyle tanınan ancak en az silaha sahip olan Kuzey Kore, envanterinde yaklaşık kırk beş adet nükleer başlık bulunduruyor. Belarus, Kazakistan ve Ukrayna, Soğuk Savaş döneminde ellerinde bulundurdukları nükleer silahları bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra Rusya'ya geri verdi. Bu ülkeler şu anda N P T'yi kabul eden blok arasında yer alıyor. Güney Afrika, gizlice başlattığı nükleer silah programına son vererek bin dokuz yüz doksan bir yılında N P T'ye taraf oldu. Irak, bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı yenilgisi sonucunda Birleşmiş Milletler denetimi altında yürütülen bir süreçle nükleer silah programına son verdi. Libya, Aralık iki bin üçte yürüttüğü nükleer programını feshettiğini açıkladı. Her iki ülkede programlarını yürütürken N P T'ye taraftı. Konu hakkında çalışmalar yapan Washington merkezli Silah Kontrol Derneği, Arjantin, Brezilya, Tayvan, Güney Kore ve Tayvan'ın da birbirlerinden farklı dönemlerde nükleer silah çalışmaları yaptığını aktarıyor. Bugün Amerika'nın NATO üyeleri Belçika, Almanya, İtalya, Türkiye ve Hollanda'da nükleer silahları bulunuyor. Ek olarak Amerika, bin dokuz yüz seksen dörde kadar Kanada'da, bin dokuz yüz doksan bire kadar Güney Kore'de, bin dokuz yüz doksan ikiye kadar Birleşik Krallık'ta ve iki bin bire kadar Yunanistan'da nükleer silah bulunduruyordu.